Yasin kullandı korner atışını. Sefa geldi. Tekrar Yasin'le oynadı. Yasin içeri doğru güzel bir orta. Eskişehir defansı kafayla uzaklaştırmaya çalışıyor. Şimdi Alperen Pak girdi araya. Ortasını da yaptı. Yine Eskişehir Cengiz'in önüne düştü. Cengiz vurdu. Köşede kaleci aldı topu. Cengiz. Şimdi sağ taraftan hatamız gelişiyor. Niyazi Batuhan ortasını yaptı. Gol pozisyonu. Dışarıda Yasin buluştu topa, vurdu ama az farkla out oldu. Sekti top Yasin önünde kaldı Yasin. Şimdi arkadaşı Niyazi Batuhan'a kazandırdı. Uzun bir top Niyazi Batuhan'dan Cengiz'e doğru. Sekti top yine Cengiz'in önünde kaldı. Cengiz aldı. Karşısındaki rakipten sıyrılmaya çalışıyor. Geçti onu. Cengiz. Şimdi 10 numara Tolga ile oynadı. Sağa doğru döndüler. Eren aldı topu. Eren soluna aldı topu. Eren boşluk arıyor. Şut atacak sanıyorum. Şutunu attı Abdülaziz. Üstüne geldi Abdülaziz. Sefa gitti oraya. Aziz'den Sefa. Sefa ortası güzel. Cengiz. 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 İyi bir vuruş var. Artun'un önünde kaldı. Artun sağ tarafa döndü. Güzel bir pas attı. Niyazi Batuhan uygun pozisyon. Elinden döndü. Penaltı olması lazım. Vermedi hakem. Açık bir penaltı gibi gördüm ben. Furkan Balabanoğlu'nun mücadelesi. Azat Filiz var orada. Azat Filiz hemen Yasin'e doğru gönderdi. Yasin sağdan Sefa tekrar döndü. Sefa gidiyor. Sefa. Sefa'nın ortası. Şimdi Artun indirdi. Niyazi Batuhan son anda Cengiz Alp. İki hamlede önledi topu. Eren Pak boş. Onu gördü. Alperen uzun top attı. Artun çok güzel bıraktı Cengiz'in önüne. Tekrar, tekrar Artun aldı topu. Tehlike devam ediyor. Şimdi Sinan Kurumuş. Gol oldu. Ama offside bayrağı kalktı.
Offside'de. Ya offside'de olan adam niye topu vuruyor?